Kendimi esir aldım, çalmadı yine telefonlar, alışırım sanmıştım. Yüreğimde sancın var, gel etme nazlı güneş. Sensin gönlüme eş, beni biraz anlasana. Of, ölürüm aşkına yar, ölürüm diyar diyar. Beni biraz anlasana.
Ben seni severim sevmesine de toplum buna hazır değil. Nükleer denemeler, Kyoto Sözleşmesi, küresel ısınma falan. Belki sen çok küçüksün, belki benim ruhum ölü. Biraz Nietzsche, biraz Kant. Kafan karışmış belki. Parlamenti de bozdular. Tutunacak dalımız mı kaldı? Pavyonda tanıdığım bilge bir pezevenk vardı. Kötü kitaplar okumak, kötü yaşamak gibidir derdi. İyi kitaplar okudum. Bir boka yaramadı. Ben seni severim aslında da düzenim bozulur diye korkuyorum. Durduk yere başımıza saçma sapan bir aşk çıkar. Sinemaya gitmeye, el ele tutuşmaya falan kalkarız. İşin yoksa çiçek al. Saç tara, parfüm sık. Küsmesi, barışması, ayılması bayılması. Hatta eninde sonunda kaçınılmaz ayrılması. Meyhanede tanıdığım gerzek bir filozof vardı. Güzel kadınlar insanın ömrünü uzatır derdi. Bir sürü güzel kadın girdi hayatıma. Hepsi ağzıma sıçtı.
Oh.
Ben seni severim. Belki de Rabbim buna hazır değil. Her şeyin güzelini sever o. İdeal birliktelikler ister. Senin benimle yan yana oturacağımız çekyata ne ilahi adalet sığar, ne diyalektik. İçime çöreklenmiş sığ bir sığır var benim. Ben seni severim sevmesine de iş çıkarmasana şimdi. Ne gerek var güzelim?
Beni biraz anlasana. Of, ölürüm aşkına yar. Ölürüm diyar diyar. Beni biraz anlasana.